Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da dönen dolaşan Volts ve Flame güncellemesini konuşacağız. İlk olarak arkadaşlar Peter Toys'un paylaştığı şu fotoğrafa bakalım. Arkadaşlar şu an ekranda gördüğünüz fotoğraf YouTube'da döndü dolaştı. Herkes bu fotoğrafı paylaştı. Şu an teorilerimizi söyleyeceğiz bugün. Sizce bu güncelleme gelecek mi? Geleceğini düşünüyorum. Şimdi diğer benim bulduğum fotoğrafa bakalım. Ekranda görmüş olduğunuz fotoğraf da benim bulduğum fotoğraf. Gördüğünüz gibi Volts'un Pegasus'u var pakette ama pakete girince Pegasus yok. Pegasus bende de yok arkadaşlar. Yani buradan geleceğini anlayabiliriz aslında ama hemen gelmeyebilir tabii ki güncelleme. Bu benim teorilerim arkadaşlar. İnşallah gelir ve siz hangi takım olacaksınız? Yorumlara bekliyorum. Ve bu arada arkadaşlar 500 olmamıza az kaldı. 500 olursa katıl butonunu çıkaracağım. Ve herkes bize katılıp bizi destekleyebilecek arkadaşlar. Dediğim gibi bu güncelleme gelebilir de gelmeyebilir de. Bunu Peter Toys paylaşmıştı. Ben de öyle size yayayım dedim. Discord sunucumuzu da aşağı bırakıyorum. Oradan katılmak isterseniz Discord sunucumuza gelebilirsiniz tabii ki de. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle Volts ve Flame güncellemesi gelecek mi diye trollerimizi paylaştık. Hoşçakalın.